Ulan kaydı neyse geç aldık ya.
Abi benim Snip'le olan maçımı da 6 pull bittikten sonra almıştım.
Onu bak. Ha o
Kaydı açmışsın abi. Merhaba Slip ve Hamdi Kaş. Aa 6 pull GG. Öyle başlıyor benim oyunda.
Ay, ne olmuş orada? Küçük ekranda mı unutmuştum? Bir halt etmiştim ama
Yok abi direkt kayıt oradan başlıyor.
yarın şeyi vereceğim zaten ya. Hem bu coachingleri vereyim hem de sizin Jaxus'la yaptığınız maçı da vereyim. İzlemeyenler bir hatırlasın şeyden. Facebook'tan duyuracağım.
Ne maçtı o ya of. Ben çıldırmıştım o maç.
O felaketti ya.
Abi Queen basacağım mı? Polisi mi arayayım? Çıkayım mı oyundan? Ne yapayım? Heh.
Yok.
Abi niye bilerek mi iki ünit yolladın gaza?
Bilek.
Efendim?
Bilek bilek.
Sen adamın expansion'ını gördün mü? O drone'u yollamışsın ama senin emirlerine karşı geliyor drone. Bak şimdi sana special taktik yapacağım abi. Üçüncü gaza yolla şeyi, drone'u. Şimdi şey yap.
İkinci expansion'ı atmış.
Inject at abi direkt. Overlord bas sadece. 3 tane. 2 tane bas. 2. Neyse 3 oldu, canın sağ olsun. Şimdi abi hiçbir şeye basma. Bekle sadece. Roach Warren at. Bu bazen işe yarıyor. Şimdi sadece bekle abi. Hiçbir şeye bakma. Sadece bekle. Tabi diğer Queen'le inject at. Bekle dediysek. Süper abi. E abi nasıl gidiyor hayat? Şu an harbi diyorum bak. Yapman gereken tek şey beklemek şu an Roach Warren'ı.
Şu Marine'den kurtulsun da.
Hatta iki tane daha overlord yok ya da basma. Bir tane overlord bassana. Tam o çıkan Roach'larla galiba yeneriz herhalde. Yener miyiz?
Sen bu timingi uyguladın mı, deneysel mi çalışıyorsun şu anda?
Bu time ya benim yaptığım bu değil. Bu çok gecikti biraz. Sadece Roach abi. Larvadayken kontrolü aldı Roach'ları. Çıkınca işkence olmaz. Şeyleri alma. Yumurtaları al sadece. CTRL yumurtalara tıkla. CTRL ile şimdi Roach'lara tıkla. Çıkınca hepsi çıkınca. Tıkla Roach'lara. CTRL ile seçip. Ha şimdi go abi. Şimdi sadece drone bas. O base'indeki drone'la 3. base'ini at.
Oraya yolladık. Ben çıktım.
Gazdan çek kanka. Gaz lazım değil şu an.
10
Drone şeyini ikinci base'e yap. Yolla. Şimdi o roach'ları bir beklet. Bir grup olsunlar, öyle yolla. Kafa attırma.
Geriden de 3 tane geliyor.
Şimdi o roach'larla kafa at abi. Bunker görürsen geç hemen. Yardır geç. Bunker yokmuş gibi davran. Ulan çok gecikmişiz be. Çek onları ya. Hiç kafa... Ya da çekme. Go. Türküz oğlum biz. Go go. İşçi hattına gir. Ne yapacağım marineleri? Mül görürsen hastalıklı gibi mül kes. Kes kes SCV kes. Drone bas arkada sürekli. Başka hiçbir şey yap. SCV kes! Marinlere vurma abi lütfen. O...
5 tane şu anda kesti.
Abi git, git o SCV'leri kes. Tamir eden ruh hastası kaçan SCV'ler var ya. Şimdi gaz al abi. Sadece bir tane. Yolla 3 tane drone gaza. Üçüncü base'e attık değil mi? Onu makroya al.
Hı hı.
DJ şeyi tercih ediyor ya. Hepsine ayrı hotkey veriyor anladığım kadarıyla.
Abi Koreli olmak lazım.
Alışmam lazım yani. Bayağı şey yapamıyorum da.
Abi o Koreli olman lazım onun için ya.
Alış
Bence hotkey'leri aynı şey pardon hatchery'leri aynı hotkey'i almak daha rahat makro yapmanı sağlar abi.
Abi ya. Koreliler öyle yapıyor. Hızı başlat abi. Abi çok param birikmiş. Şey yap abi. Bütün gazları al. Haritadaki bütün hepsini al. 6 taneydi. Ling hızını başlattın değil mi? Tamam.
Başlattım.
Lair'a geç abi ilk gelen gazla. Şu üçüncü drone'u yolla. İkinci gazına.
Şimdi az biraz az.
Gazların bitince direkt yolla drone'ları. Lair'a geçtik. Unutmadık bu sefer. Süper. Şimdi kaç tane? Bir dakika düşünüyorum. Bu adam neyi gördü? Üçüncü base'i gördün değil mi?
Evet.
He, görmüşsün. Şimdi Roach bas abi biraz. Bütün paranla Roach bas. Supply block oldun. Aha. Aha. Ya. Bir şey soracağım. Niye ling bastın?
Orada karıştı. Atla.
Roach bas abi sadece. Başka hiçbir şeye ihtiyacın yok. Sadece Roach.
Bir de Xel'Naga'ya iki tane gönderse tam olur.
Abi Xel'Naga'yı göndermek istemiyor galiba. Söyledim ama.
Hoppa, bakın neler var çıkışta.
Roach adam. Başka hiçbir şey basma. Çıkarım oyundan. Roach. O şey 3. base'den çıkan şeyleri oraya gönderme. Onları orada biriktir. Ayarla onların hotkey'lerini.
Bak 3. base'inden çıkan roachlar orada duracak ha. Bak drop geldi. Yolla roachları yukarı. Kıstır onları. Surround. Kıstır ne ya? Kıstır onları.
<laughs>
Çıktı mı roachlar? Onlarla kafa at abi. Arkadan link bas. Dur daha kafa atma ya da. Link bas. O roachları yukarıda tut birazını. Drop gelebilir biraz önce yaptığı gibi. Şimdi çıkan askerlerin hepsini saracaksın. Bak üstte de 3. base'de de roachlarım var. Aynen.
Supply block durumuna geçiyor.
Yok roach bastı. Şimdi kafa at abi. Go kafa at. Aynı anda yolla orduları bak. Yukarıdakileri de yolla. Unutma onları sakın. Bak aynı anda yolla dedim. Sattın mı oyunu? Kafa.
Neyse, geç de olsa yetiştiler.
Aynı anda yapsa şu an çok rahattık. Neyse. Arkadan ünite bas. Sadece roach bas arkadan. Başka hiçbir şeye basma. Biraz yukarı roach yolla. O roachlarla git abi. O roachlarla git. Git dediğim yukarı git yani. Drop gelecek oraya. Roach bastın değil mi? Tamam güzel. Bu herif ruh hastası abi. Roach warren'a dalıyor. Tamam sorun yok.
Bana yetişebilecek.
Queen'ler. Tamam atarız Roach Warren. Speed bit. Aa, alamadı zaten. Za.
İndir.
Oldan gülücük atabilirsin abi.
<laughs>
Üçüncü base'e drone yolla. 10 tane yap. 10 tane yetiyor şimdi. Kaç? 4. Tamam. 5. Hayır. Tamam 10 tane. Makro at abi. Çok param var. Şu üçüncü base'ini ya. Spire atsana üçüncü base'ini ama. Spire. Uçan Hava Kuvvetleri Komutanlığı.
Şöyle.
Kardeş bütün binaları attım bir Spire atmadın lan. Bir Spire at benim için lan. Spire.
Ah tamam tamam.
Hava Kuvvetleri Komutanlığı diyorsun. Ama drone'un ortasına atma. Bak şimdi iki tane Roach neleri kadir Tuna abi. Oraya Roach satacak mı o base'i? Hava Kuvvetleri Komutanlığı nerede şu an? Ana base'inde. Ana base'deki Roach'ları ortaya getir abi. Ne yapıyor onlar orada ses? Şimdi Spire'ı bekle. Abi o para ne? O üçüncü base'indeki dronları gaza yolla. Gazın olsun mutalar için. Aynen. Şimdi bekle abi, yapacağım bir şey yok.
Hava Kuvvetleri Komutanlığı bitti mi? Şu çıkan şeyi makroya almadım bak. Ne derler ona? Hatchery. Şimdi bekle abi. Supply block durum. İki tane overlord bas. Tamam. Şimdi üçüncü şeyine ne derler? Hatchery'ne şey at. İnecek. Diğer gazı al bir yandan aynen. Muta abi. Aban. Mutayı aban. Larvalarda yumurtalara CTRL ile tıkla. Şey al. Ha, biri al. Roach'ları da ikiye al. Roach'ları ikiye al. Bütün haritadaki roach'ları. Hepsini topla shift'le. Şimdi ling bas. Ling bas. Lingleri de ikiye al. Bak geliyor adam.
Hop burada.
Hop hop. Bak şimdi mutalarla tankları alacaksın. Mutaları getir abi. Bir de nasıl olsa hepsi. Bir de abi bırak Viking'i falan. Bekle abi. Marinlerin uzaklaşmasını bekle tanklardan. Sadece bekle. Pus orada. Şimdi arkada ling bas. Adam nasıl olsa marinleri getiremiyor. Arkada ling biriktir. Baneling Nest'in var mı? Yok, Allah seni... Baneling Nest at. Aynen iyice. Arada marinleri mutalarla harasla ama. Adam orada rahat rahat bırakma. Tamam gitme. Harasla dedim. Ha, bak arkadaki tankı al mesela. Boş duruyor. En arkadaki tankı. O değil. Ha aynen. Al onu kaç. Gıcık olsun. Gülücük at abi. Ha. Atma tamam. Bak şimdi. Arkada sadece ling bas. Ling basmayı unutma bu sürede. Adam gidiyor mu? Çekiliyor mu adam? No. Çekiliyor adam. Mutalarla alabildiğini al abi. Ama dikkatli kullan bak. Stimleyip üzerine koşmasın sakın. Bak dikkat et. Git, git SCV kes ya aman. Onunla mı uğraşacaksın? Arkada ordun var değil mi? Ling bas abi.
Var.
Sadece ling bas. Onları Baneling'e çevir. Hepsini. Hepsini değil. %90'ını. Aynen. İlk upgrade yapmayı unuttuk la. Ne olacak? Evolution'ın var mı? Var. Var mı? Ha, oradan C yap abi ya da ne de M yap fark etmez.
Var bir.
Şimdi ling bas yine abi. O mutaları şeyden dolandır. Sol taraftan. Xel'Naga'nın oradan dolandır. Ana base'ine bir bak bakayım. Turret marıt varsa geri çekil. Yoksa SCV kes. Kafasını falan karıştır. Şüş nereden dolandırdın Allah seni kahretsin.
<laughs>
Şeye falan çıkar haritanın dışına, başka gezegenden gel. Sen ne şanssız bir adamsın. Neyse yolla.
Abi arkada ling bas. SCV'lere gir abi.
Oo, şenlik var.
Gir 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 SCV'lere gir. O marinler sıkışmış orada. Adam nasıl bir bina şey yaptıysa.
Tank dans ediyor aşağıda.
Şimdi bütün ordunu al abi. Bütün ordunla karadan gir. Gir karadan gir gir gir. Bak adamın düzeni bozuldu. Git karadan gir. Gir lan. Koş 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 koş. Mutalar ölsün. Boş ver. Sattın zaten oyunu. Yukarı çık abi. Yukarı çık. Adam 3. base olmadan 2. base'e giriyor. Helal olsun sana. Yürü be. Kafa at abi. O marinler adamı panda sıkışması çok işine yaradı adamın. Onlarla SCV hattına gir abi. Arkada ling bas. Arkada sadece roach bas ya da. Tamam ling de olur. Sorun yok. Şimdi git Engineering Bay'i falan kes. Bak adam ikinci base'e girdi. Arkada ling biriktir. Linglerin nerede? Ha, adam kötü mü?
Az.
Onları Baneling'e çevir. Sokma, götürme götürme. Baneling'e çevir. Bırak zaten çok param var. Üçüncü base'e ihtiyacın yok. Allah seni kahretsin. Inject at abi. Her yere. O roach'larla yık zaten bütün production'ı. Lingleri yollama. Lingleri yollama. Onlar dursun orada tam arada. Inject at. Aynen. Süper.
Hop.
Ama Baneling'lerin Marauder'ları patlatırsan küfür ederler.
Ha şimdi temizledim.
O linkleri yolla abi. Arkadaki linkleri. Onları adamın base'ine doğru yolla yani. Abi şimdi bütün haritaya hatchery atlayacağım, ayıp olacak. Para ne? Adamın production'ı falan kalmadı. Git SCV kes. Arkada ling bas. Şu Queen.
Zaten şu anda üretim binası olarak reaktör marin.
Aynen adamın donu yok zaten. Birazdan parası da bitecek. Abi her yere hatch at. Allah rızası için hatch at. Gold'a molda hatch at. Her yere hatch at. Şu Queen'le de şu Viking'i kessene, o kahraman oldu. 3 tane Overlord kesmiş. Bir dakika. Çıkan şeylerle ne la onun adı?
Ta-
Larvalarla muta bas abi. Dünyanın parası var. Git şu command kes. Command Center'ı kes. <laughs> Command Center.
Daha bu evde bir base yapmış.
Orayı yeni kurdu herhalde.
Oraya link gönder abi çabuk hızlıca.
Uçurdu binaları.
Yok panda orası şey. Vardı oyunun başından beri. Sen ne biçim observer. Muta bas abi.
Aynen o mutalarla herhalde alırız onu. Abi hatch'leri at. Hatch. Hatch. Hatchery. Her yere.
Abi attım nereye gitti?
Atabildin her yere at ya. Ruh hastası gibi. Tamam dursun, o kadar da değil. Git adamın base'ine de at o zaman. Aynen abi, o adam oraya bir tane link dursun orada. Ya da Overlord'da creep yay. Bak şimdi bu mutaların amacı adamı gıcık etmek. Başka hiçbir amaçları yok. Öldürtme sakın. Ölürse adam motive kazanır. Git ana base'ine falan gir abi. Gıcık et. Onlarla ana base'e gir. Mutalarla şeyi kes. Planetary falan kes. Bak drop geldi. Git mutalarla drop'u durdur. Transfuse. Upgrade'leri yap diyeceğim. Donumuz bile yok.
Boşta işçiler var bir yerlerde.
Şu ikinci base'in var ya senin.
Evet.
Oradaki dronları altına üste gönder. Base'inde bir mutan var 4 tane bak. Onları da al hotkey'e. Base'inde 4 tane muta var.
O rally pointlerde bir sıkıntı var. Hep orada bekliyor çıkan üniteler.
Aynen abi, onu en başta ayarlaman lazım. Şimdi mutalarla git rahatsız et abi. Durma durma. Git üretim binalarını yık çabuk. La bu adam nereden para kazanıyor? Allah rızası için ya. Yık yık yık. Reaktörleri yık. Reaktörün oluşum süreci 999 saniye. Engineering Bay'leri de al abi serice. Engineering Bay. Engineering Bay. Heh, gir gir gir. Kes onları. Maniler geliyor. Kaç!
Hop.
Ha. Abi öldürtme daha fazla. Allah rızası için. Şimdi para geliyor değil mi sana?
Geliyor.
Şükür.
Boştaki işçileri de çalıştır da abi.
Aynen onları da ikinci base'e yolla.
CTRL F1 ile hepsini seçebilirsin.
Oğlum çok sıkıntılı. Lan! Oğlum
Dur lan, adamı da germe.
muta kalmadı ya kardeş ya. Şimdi kumar oynayacağız. Muhtemelen yenildik. <laughs> Yenildik. Onları şeye çevir. Baneling'e.
Abi adamın teknoloji Marine Tank. 300 ise 300.
Marine Tank, Marine Tank, Marauder, Planetary Fortress, Reaktör.
Oradan
Al işte.
Her
uzak duracağım Planet'ten. Oo.
Sıkıntı var. O Baneling'leri yolla hemen yukarı. Arkada Baneling bas. Baneling bas ne ya? Ling bas.
<laughs>
Mutalarla kes. Bak onlar birazını aşağı, birazını yukarı yolla.
Heh,
Birazını yukarı yolla. Birazını da aşağı yolla. Allah seni Bir tane marin, 4 tane muta kesti kardeş. Ne yapacağız onu? Yok, aşağı yolla onları. Birazı yukarıda kalsın. Muta öldü mü? Yapma ya. Mutalar.
para geliyor ama artık.
Para geliyor da don yok, don. Şu an böyle bir durumda olsam ne yapardım diye düşünüyorum. Kardeş Queen'de yok ki ya.
Queen de gitti. Her şey gitti.
Baneling var mı la bari? O Baneling'leri yolla bak, belki adam kafa atar.
Abi rakip hala 3 üstte en azından yani. Ha şimdi golda geldi bakalım.
Oğlum aşırı büyük bir upgrade dezavantajı var ya.
Upgrade her şey ya.
2 2'ye 1 2.
Oo beynimler evet. Güzel. Şu Xel'Naga'ya de baksana abi. Adam
Barrow'u geliştirsene abi. Neyse. Muhtemelen oradan. Onları Baneling'e çevir.
Xel'Naga'da mutlaka bir tane lingin dursun abi. Sende olsun o Xel'Naga. Yandan geliyor. O Thor da çağırmış bu defa mutalara.
Oo, oo, oo.
Bir dakika. Şu an ne yapabilirsin diye düşünüyorum.
Sanmıyorum. Öyle bir şey.
Oğlum umutlu olacaksın.
Tamam şimdi umutsuz olabilirsin.
Aynen.
Evet.
Şu an umutsuz olabilirsin.
<laughs>
Bakayım. Git Overlord'larla krep at üstüne. Kör olsunlar. Kardeş yaz üçüncüyü.
Üçüncü haritayı ne istiyorsun DJ? Sen seçeceğim bu defa.
Tamam. Şakras.
Shakuras. Tamam.